Uzunca bir süredir yapay zeka alanında bir sessizlik var ancak ben yapay zeka coinlerinden henüz ümidimi kesmedim. Yapay zeka hayatımızın merkezine oturmuşken kripto tarafında bu kadar cılız kalması bana çok mantıklı gelmiyor ve gerçekten ciddi potansiyel barındırdığını düşündüğüm yapay zeka coinleri yer alıyor. Her zaman söyledim, tekrar söylüyorum, yapay zeka bu boğanın yıldızı olacak. İşte bu yüzden de bu video içerisinde potansiyelli birkaç farklı yapay zeka coin'ini sizinle paylaşacağım. Kanala abone olup videoya da beğeni bıraktıysanız hemen başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Az önce de söylemiş olduğum gibi yapay zeka alanında önemli gördüğüm birkaç farklı yatırımım olan kripto para projesini sizinle paylaşıyor olacağım. Hemen başlıyoruz. İlk projemiz arkadaşlar tao olacak. Zaten yapay zeka alanında en çok bilinen ve en ciddi piyasa değerine sahip yapay zeka projelerinden bir tanesi kendisi. Bu proje farklı bilgisayarların bir araya gelip birbirlerini eğiterek daha akıllı hale gelmelerine yardımcı oluyor. Bu şekilde bir ağ aslında. Bu süreçte katkıda bulunanlar da tao coin adı verilen kripto parayla ödüllendiriliyorlar. Ben bu video içerisinde çok detaylı bir şekilde projelere girmeyeceğim arkadaşlar. Daha çok neye yaradığını ve neden seçtiğimi söyleyeceğim. Bu projemizi tao ismiyle birlikte borsalarda bulabiliyoruz ve anlık olarak CoinMarketCap verilerine göre 33. sırada yer alıyor ve 352 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Piyasa değeri olarak da 3.43 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Maksimum arzımız 21 milyon adetken bunun 9.75 milyon adetlik kısmının da dolaşımda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Alt kısma gelip ATH'ine baktığımız zaman da ATH'ine de bundan bir yıl öncesinde 767 dolarla gerçekleştirdiğini görüyoruz ve bu değerinden de %55 geride bulunuyor. Şu anda zaten en büyük yapay zeka coinlerinden birisi olması dolayısıyla ve çok daha ciddi bir market cap değerine sahip olması dolayısıyla da bütün borsalarda listeli olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İkinci projemiz Render olacak arkadaşlar. Yapay zeka alanında ve DePIN alanında önemli çalışmaları olan bir proje. Çok çok uzunca bir süredir kendim biriktiriyorum ve sizinle de yine uzunca bir süredir paylaştığım projelerden bir tanesi. Şu ana kadar güzel paralar kazandık. Her ne kadar son dönemde sessiz kalmış olsa da bazen dönem dönem ciddi düşüşler yaşamış olsa da ben elimdeki render adedini her fırsatta arttırmaya çalışıyorum ve önümüzdeki dönem adına da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu anlattıklarımda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kendim satın aldığım coinleri sizinle paylaşıyorum ve ek olarak da direkt olarak proje bazlı ilerliyorum. Fiyat üzerine bir yorum yapmıyorum arkadaşlar. Sizler kendiniz incelemelerinizle birlikte yatırım yapmayı düşünürseniz mutlaka bir grafiğine göz atın derim ben. Bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan da hatırlatmış olayım. Şimdi Render'a baktığımız zaman bu projede ne işe yarıyor? Kısaca anlatacak olursak da render işlemi yapmak isteyen kullanıcılarla GPU kapasitesini, işlemci kapasitesini paylaşmak isteyenleri buluşturan bir proje aslında. Render Coin de bu sistemin tam olarak merkezinde yer alıyor. Render'ı da yine Render ismiyle birlikte borsalarda bulabiliyoruz ve anlık olarak 51. sırada yer alıyor. 3.74 dolardan da anlık olarak işlem görüyor.
Market cap değeri olarak da 1.93 milyar dolarlık bir market cap değeri söz konusu. Maksimum arzımız 644 milyon adet ve bunun 518 milyon adetlik bir kısmında dolaşımda yer alıyor şu anda. ATH'ını da özellikle böyle yapay zeka projelerinin uçup kaçtığı dönemde bir yıl öncesinde gerçekleştirdi 13.60 dolarla ve bu değerinden de %72 geride bulunuyor şu anda. Yine listeli olduğu borsalar kısmına girmeyeceğim. Çok büyük bir proje olduğu için, piyasa değeri çok büyük bir proje olduğu için tüm büyük borsalarda listeli yer alıyor. Evet, diğer projemize bakacak olursak da io.net arkadaşlar. Bu son paylaşacağım iki kripto para özellikle nispeten daha düşük market cap değerine sahipler ve gerçekten de ciddi potansiyel barındırdıklarını düşünüyorum. IO ismiyle birlikte borsalarda bulabiliyoruz ve anlık olarak da 341. sırada yer alıyor. Bu projeyi seçmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi aslında Render'a benzer bir iş yapmış olmasına rağmen çok daha düşük bir market cap değerine sahip olması. 2021'de kurulmuş, Solana üzerinde kurulmuş bir proje, yapay zeka ve makine öğrenimi projelerine daha ölçeklenebilir, erişilebilir ve verimli GPU bilgi işlem gücü sağlamayı amaçlayan bir proje. Yapay zeka sistemleri büyük miktarda veriyi analiz edebilmek için çok yüksek bir bilgi işlem gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Bu geleneksel bulut sistemlerinde oldukça maliyetli oluyor ve doğal olarak da yeni girişimler bu tarz şeylere girişemiyorlar, erişimde bulunamıyorlar. io.net ise bağımsız veri merkezlerinden, kripto madencilerinden ve render gibi blockchain projelerinden aslında 1 milyonu aşkın GPU'yu bir araya getirerek bilgi işlem gücüne erişimi demokratikleştirmeyi amaçlayan bir proje. Dediğim gibi Render'la benzeşiyor bazı yönleriyle. Ancak market cap'leri çok düşük. Ben gerçekten potansiyelli olabileceğini düşünüyorum ve bir süredir de yatırım yapıyorum. Bir miktar yatırımım var bu proje özelinde. Anlık olarak 0.6 dolardan işlem görüyor ve 113 milyon dolarlıkta bir market cap değerine sahip. Maksimum arzımız 800 milyon adetken 188 milyon adetlik kısmı da dolaşımda yer alıyor şu anda. Hemen alt kısma gelip ATH'ine baktığımız zaman da 6.44 dolarla ATH'ini yapmış durumda ve bu değerinden de %91 geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalar kısmında da yine oldukça güçlü, tüm büyük borsalarda listeli olduğunu görebiliyoruz. Gelelim paylaşacağım son kripto parayı arkadaşlar. Kaito olacak. Bu projede kripto para piyasasındaki verileri yapay zeka ile analiz eden yatırımcılara ve araştırmacılara kolay anlaşılabilir bilgiler sunan bir platform aslında. 2022 yılında geliştirilmeye başlanmış bir proje ve 2025 yılında kısa bir süre öncesinde diyebileceğimiz bir sürede aslında birkaç ay öncesinde piyasaya sürüldü. Base ağı üzerinde çalışıyor. Haberler, sosyal medya, zincir üstü verileri birleştirerek bir içgörü sağlıyor aslında. Kaito Token sahipleri de özel analiz araçlarına erişebiliyorlar ve sistemi geliştirmeye katkıda bulunabiliyorlar. Yine Kaito ismiyle borsalarda bulabiliyoruz ve anlık olarak 176. sırada yer alıyor ve 1.07 dolardan işlem görüyor. Market cap değeri olarak da 258 milyon dolarlık bir market cap değeri söz konusu. Maksimum arzımız 1 milyar.
241 milyon adetlik bir kısmı dolaşımda yer alıyor şu anda. ATH'ine baktığımız zaman da ATH'ını bundan 6 ay öncesinde gerçekleştirmiş 2.92 dolarla ve bu değerinden de %63 geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalar kısmında da yine oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Binance gibi, Coinbase gibi, Bitget gibi, OKEx gibi büyük borsalarda listeli bir şekilde bulunuyor. Ve özellikle yanlış hatırlamıyorsam piyasaya ilk sürüldüğü dönemde Binance'in desteğiyle birlikte piyasaya sürülmüştü ve birçok yatırımcı da aslında o dönemde bu projeye yatırım yapmıştı, tanımıştı daha piyasaya sürüldüğü ilk andan itibaren. Bu da yine önemli bir kısım diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu süreçte benim önemli gördüğüm yapay zeka projeleri bunlardı. Özellikle iki tane market cap değeri nispeten yüksek majör diyebileceğimiz kripto para seçtim. İki tane de daha düşük market cap değerine sahip potansiyelinin yüksek olabileceğini düşündüğüm yapay zeka projelerini seçtim. Sizler hangi yapay zeka projelerine yatırım yapıyorsunuz ve sizce bu videoda hangi projeler yer almalıydı? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ek olarak gelecek videolarda ne tarz içerikler görmek istediğinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Destek için kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.